Bizde bulunan bütün duygular, pozitif duygular ve negatif duygular mutlaka bizim yararımızdadır. Bütün mesele bu duyguların dengede olmasıdır ve dengeli kullanılmasıdır. Hatta denebilir ki negatif duygular, olumsuz gibi gördüğümüz duygular kişinin gelişimine, potansiyelinin açığa çıkmasına daha çok hizmet ettiğini söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi yetersizlik duygusu, aşağılık kompleksi gibi. Adler bunun çok faydalı olduğunu söyler. Çünkü der ki o bir ağrı gibi seni uyarır ve seni o değersizlik duygusundan kurtarmaya çalışır. Onun için bu duygu seni daha değerli, daha güzel şeyler yapmana iter ki kendini değerli hissedebilesin. İşte bu duygulardan bir tanesi de arkadaşlar kırılganlıktır. Bu asırda fazlasıyla yaşanan bir durum. Fiziksel şiddet hariç, sürekli birini aşağılamak, sürekli hakaret etmek hariç, hayatın doğal akışı içerisinde komşumuzda olabilir, arkadaşımızda olabilir, bir toplantıda olabilir, bir gezi sırasında olabilir, çevremizle olan ilişkilerimizde bazen bizim duygularımızın kırılmasına sebep olan söylemler ve eylemler olabiliyor. Arkadaşlar bu aslında faydalı bir durumdur. Bu neye benzer? Toprağın altındaki çekirdek bir süre sonra yavaş yavaş çatlar. Yani kırılır, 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 kırılır ve potansiyel açığa çıkmaya başlar. İnsan da böyledir. İnsan kırıldığı zaman onu kıran kişiye değil, kırıldığı duyguya odaklandığında, hangi değerinin zarara uğradığına odaklandığında kendini oradan besleyerek, güçlendirerek hayata hazırlamaya çalışır. Kırılanlar daha çok çocuklardır. Duyguları gelişmemiş kişiler daha kırılgan olur. Çocuksu yapıda olan kişiler, yetişkinler daha kırılgandır. Bu ne demektir? Duygusunu hiç beslemiyor. Savunmasını güçlendirmek yerine saldıran kişiye saldırıyor. Oysa ki sizin kırılgan olduğunuz yer sizin zayıf olduğunuz yerdir. Ona dönüp o tarafınızı besleyerek gelişebilirsiniz. Tıpkı diş ağrısı gibi. Dişiniz ağrıdığında o dişin çürük olduğunu, o dişin ileride kaybolacağını size söylüyor. Diyor ki dişini onar, dişini güçlendir, yoksa ileride yemen zora düşer. Aynen öyle de bizim zayıf taraflarımız kırılganlıklarımızla belli oluyor. O kırılganlıklar oluştuğunda kim kırdı, niye böyle söyledi, neden şöyle davrandı, günlerce bunu sorun yapıyoruz. Oysa ki ben neden kırıldım? O bunu söylemiş olabilir ama ben niye bu kadar kırıldım? Niye bu kadar sorun yapıyorum? Demek ki benim bu tarafım sorunlu. Bu tarafım çok zayıf. Aslında bu kırılganlık Bizim zayıf tarafımızın neresi olduğunu kontrol kalemi gibi bize söylüyor. Bak burası yanmıyor, burası yanmıyor. Burada arıza var, burada arıza var. İşte insanoğlu böyle güçlenebilen bir varlık. Onu kırana saldırmak değil, o kırılganlığın onarılmasına döndüğünüzde siz bütün eksikliklerinizi tamamlarsınız ve gelecek hayatın içerisinde daha dirençli, daha özgüvenli, daha sağlıklı, daha sağlam duruş sergilersiniz. Aksi takdirde arkadaşlar kırılganlıklarımızın çözümü çevremizdeki bütün insanların bizi anlamasıyla mümkün olacaktır ki bu da mümkün değildir. Yani hiç kimse sizi kırmayacak bir dünya maalesef yeryüzünde yok. İnsanları durdurmak yerine, bizi anlamasını beklemek yerine öyle bir donanıma sahip olalım ki, duygusal olarak öyle bir sağlamlık elde edelim ki karşı tarafın söylem ve eylemleri bir kulağımızdan girip diğerinden çıkabilmelidir.